Hepinize merhaba tavuk severler. Ee, bugün sizlerle beraber e, sizlere kuluçka makinesi önereceğim. Ee, işte benim bildiğim kadarıyla kuluçka makinelerini göstereceğim size, önereceğim. Ee, daha doğrusu. İstiyorsanız bir geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce pahalıdan e, düşüğe doğru gidelim. Şimdi en çok önerdiğim makine markası bu. Paranız varsa, durumunuz varsa bunu öneririm. Yani herkes bunu önerir. Öğreni, öne, önerir. <laughs> Önerir. Hani ben daha önce kullandığım makineleri de göstereceğim sizlere. Şimdi ilk önce burada hobi amaçlı makine. Zaten hepinizin bildiği gibi ellilik V G S var. bin üç yüz liraymış. Bu ikinci el mi? Yani normalde bu kadar şey değil. Ee, şimdi buradan ben çok satanlar değil, yeniler. Yenilerden mesela arkadaşlar viyoller bayağı bir şey gelmiş yenilere de. Şimdi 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 ürünler tümü değil de ee, bana şuradan ben direkt boş ne aramıştınız? Bir dakika. Ee, ha, kuluçka makinesi alacağız kardeşim. Keşke evden önce ayarlasaydım buraları. Oğlum ne yazdım ben oraya? Allah başına. Allah Allah. Allah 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 Allah. Ya arkadaşlar işte önerdiğim makine direkt bakın ben şuradan V G S'nin hiç buralardan uğraşmayalım bence. Burada bulamıyoruz çünkü. Önerdiğim ilk önce ellilik. V G S kuluçka yok mu buralarda? Bir de bu V G S kuluçkanın otuzluğu var. O burada yok, bulamadım. Böyle bu sayfayı ben kapatacağım şimdi. Şimdi cam kıran. Yok. Pahalıdan gidiyorduk değil mi? Ay yıldızı o zaman. Şimdi arkadaşlar Ay Yıldız'ın yirmi beşlik makinesi var şurada. Önerir miyim? Paranız azsa öneririm. yirmi beşlik makinesi öneririm. Ama yirmi beşlik yerine, yani şu yirmi beşlik yerine şunu alacağınıza şöyle bir ben şunu göstereyim. Benim farem nerede ya? Heh. Bakın şunu alacağınıza, yani bakın kaç liraymış. Şunu alırsınız. Bak bunun yanında batarya falan. Bunda da geliyor ama bunun bataryası daha büyük herhalde. Bakın bunu alırsınız. kırk ikilik. Daha iyi yani. kırk ikilik burada da var bakın. Bu anlamadım. Bu niye bu kadar pahalı?
Bunun ön tarafı full cam. Bunda şey yok mu? Otomatik çevirim yok mu? Bir bakalım. Şimdi önerdiğim bu. Paranız varsa. Eğer ben o kadar para bulamazsam diyorsanız. Ee, o kadar para bulamazsam diyorsunuz. Bakın burada YouTube videosu var. O kadar para bulamam diyorsanız yirmi beşlik ideal. Bak buradan Ay Yıldız'dan bu ikisini öneriyorum ben. Ee, hobi amaçlı yapacaksınız. İkisi bakın. Gördüğünüz gibi. Otomatik viyolü var. Tamam, güzel. Bu Ay Yıldız aslında plastik makinelerden o kadar uzak durun ama bu Ay Yıldız'ın plastiği bir değişik plastik, anlamadım. Yani ısıyı daha güzel tutuyormuş. Şeylere göre söylüyorum arkadaşlar. Ben şu an bunları kullanmadığım için bir şey demiyorum. Şimdi sıra geldi Beren'e. Beren'i böyle hiç tavsiye etmiyorlar. Şimdi Beren'in zaten önerdiğim otuz altılık altmış dörtlük olur. altmışlık olur. Aynen altmışlık. otuz altılık altmışlığa bakacağız. Aralarında çok bir fark yok. Bakın otuz altılığa tıklıyorum. Yani bu aslında paranız ne bileyim. İstiyorsanız kuş ne alakalı lan? Güvercin yumurtası şeyde çıkıyor mu? Neyse. Gördüğünüz gibi viyolleri bakın şöyle çok güzel bir viyolleri var. Şöyle ben göstereyim. Ya işte plastik makinelerden azıcık uzak durmanızı tercih ederim. Yani her zaman. Oyun için V G S zaten. Bunun da bir farkı yok. Panel değişmiş. Büyüklüğü farklı zaten. Şey farklı. Şöyle göstereyim. Kutusu korumaklı ambalajla gidiyormuş. Ee, şimdi bunu da geçelim. Arkadaşlar dediğim gibi ben önerdiğim makineler. Şimdi benim kullandığım makinelere yavaştan geçeceğiz. İlk önce benim kullanmadığım makinelerden devam edelim. Şöyle geçelim cam kırandan. Bakın. Şimdi bu sayfayı kapatmayacağım çünkü benim kullandığım makineler bak. Bakın şurada Serf Kalı diye bir şey, böyle boktan bir marka. Bir tane şey var. Bunlar hep aynı bakın. Bir farkları yok. Bak bunun dijital şeyi Beren'e benziyor. Bunun bir değişik. Bunun desen zaten daha değişik. Şu, bunu hiç kullanmadım. Yeni üretim otomatik kuluçka makinesiymiş. Ufacık, bu çok güzel olmaz. Bu N on bir yeni nesil kuluçka makinesi. Bildiğiniz Beren bak şu. Şu bildiğiniz Beren. Hiçbir farkı yok. yüz on ikilik. Mesela arkadaşlar. Bunu, bunu vereceğime ben giderim. O, yani ne bileyim, bundan kodayı çıkım alamazsınız. Bak şunu, şuna mı vereyim o parayı? Şuna mı vereyim yani? Şuna veririm lan. Ee, şimdi istiyorsanız benim kullandığım makinelere bir geçelim. Şimdi benim kullandığım makineler burada var.
Şimdi ilk göstereceğim makineyi ben kullanmadım. Kuzenim de vardı. Sadece yedi adet ispenç yumurtası koydum. Zaten ben tavuklarımı sattım, ispenç tavuklarımı. bir artı bir kendime böyle ufak iki aylık takımdan bıraktım. Onları bundan çıkarmadım. Ama bundan e, yedi yumurta koyduk. Arkadaşlar yalanım yok gerçekten. Şunu bakın. Ama Wins'ten almayın bunu. Wins'ten almayın. E, yedi kuluçka makinesi. Wins'ten almayın sakınlıkla. E, Wins'ten gerek yok. N on birde falan vardır. Ben kuzenim N on birden almıştı. Aldım. yedi yumurta koyduk. iki tane boş çıktı. Abi işte üç tanesi çıkmadı. iki tanesi çıktı. Bir tanesi çıktı, sakat çıktı. üç tanesinin bir tanesi çıkmadı değil mi? Bir tanesi çıktı, sakat çıktı. Hayvan öldü ikinci günü. İki tanesi işte kaldı. Onun da bir tanesi öldü. Bir tane kaldı. Onu da ben zaten tek başına paketledim. Kullandığım makine, yani deneyimli olduğum makine bu. Bir kere kullandım. Ona da deneyim denilmez. Şimdi zaten <clears throat> demin de gördünüz. Demin, deminki yerden göstereyim ya ben. Şimdi şu makineyi kullandım. on ikilik makine. Bunu sattım ben şu an. Şu an sattım. O yüzden makine arıyorum ben de. Makine arayışı V G S'deyim şu an. Bunu ben iki yüz elli liraya aldım. Kaç ay önce? dört ay önce. iki yüz yirmi lira indirimdeydi. iki yüz elli liradan iki yüz yirmi liraya düşmüştü. Yanında sulukları falan geldi. Şu fener çalışmıyordu bakın. Şuradaki fener çalışmıyordu bildiğiniz. Şimdi arkadaşlar ben bundan kaç tane çıkım aldım? dört ay önce aldım ben bunu. Aldığım gün zaten geldiği gün bıraktım. E, azıcık akşama, akşam üstüne doğru gelmişti. Bıraktım. Kendi ta sabaha kadar çalıştı. Isısını, nemini ayarladım. Nem çok zor ayarlanıyor arkadaşlar. Yani söylüyorum, şu plastik makinelerde, şu tarz plastik makinelerde nem sorunu çok kötü yani. O yüzden önermiyorum zaten plastik makine. Hiçbir zaman yani ben serum gibi bir şey yapmıştım. E, nem ya hemen bitiyordu ya da ayarlanmıyordu, düşüyordu. Ben onun için gittim. E, serum işte kolumuza bağladıkları şey var ya, kablo. Şey yapıyoruz işte. O kablodan serum kolumuza geliyor. Heh, ondan aldım. Pet şeye bağlı, pet şeye değil, iki, iki buçuk litrelik şeye bağladım. Ondan öyle bir çözüm yaptım. Onun istiyorsanız da yapabilirdim ama makineyi sattım. Ee, ben bundan dört çıkım, dört ay yani dört çıkım aldım. Şu an fiyatı yükselince üç yüz elli liraya sattım. iki yüz yirmi liraya aldığım şeyi üç yüz elli liraya sattım. İnanılmaz bir şey.
Şimdi elimde daha çok bir para var. İstesem Beren Kuluçka'dan alırım. Ya da Ay Yıldız alamam zaten. Ya da bu şu boktan makinelerden alırım. Mesela şu benim kaç liram var? dört yüz elli liram var. Benim alacağım dört yüz elli lirayla alacağınız makine. Alın. dört yüz elli lira alın. yirmi dörtlük. Ya vermeyin arkadaşlar, vermeyin yani. İkinci elin V G S bulamazsınız zaten dört yüz elli lira, imkansız. Ama yani vermenizi de tercih etmem. Kullandığım makine bu. Ben buna bayağı yani alıştım. Hayvanlar zaten iki aylık olduğu için. Bakın bu şekilde geliyor. Aynı bu şekilde bak. Bu, burada sorun yok. Bu fener benimki fenerimden değişik. Anlamadım. Fıs fıs yoktu ben aldığımda. Fenerle fıs fıs. Yani fıs fıs yoktu. Fener vardı. Fener bildiğiniz plastik. Şurada, şurada demiri yoktu. Ben aldığımda. Violü çok güzel çalışıyor. Bunda şeyim yok. Bakın yanda şöyle benim violümün aynısından. Şuraya bıldırcın yumurtaları, ufak yumurtaları oturtmak için yerler yapmışlar. Çok da güzel olmuş. Dediğim gibi. Ama dört yüz liraya bu para, bunu para verilmez. Bakın. dört yüz liraya kanka. dört yüz liraya değil mi? dört yüz lira paranız var. Ee, dur bakayım oğlum, yok ki. dört yüz liraya. Allah Allah. Dur buluruz şimdi. dört yüz liraya. Ya vardır illaki, ne bileyim. Bir de şu sekizlik makine varmış. Onu dediler ki önerenler vardı. Ben Facebook sayfamda falan gördüm. Ha bu arada Facebook sayfamızı yeni açtık. Yeni Facebook sayfası açtık. Onu da şu an yani şuraya bırakırım. Şuraya, şuraya bir yere. Ne bileyim. Oraya bir yere bırakırım. O makine var. sekizlik yumurta makinesi var. Aa bu gitmiş. Ya bir de Elif kuluçka varmış. on ikilik bakın. Bakın şöyle. Aslında fena gözükmüyor. Bir bakalım. Elif kuluçkaya hiç bakmadım. Bir kere ben Elif hobicilik makinesi. Kaç tane satılmış ki? Gözükmüyor. Kargo bedava olsun yani. O kadar para veriyorlar. Şirin bir makine ama. Baksanıza. Yani hiç şey yapmadım, bilmiyorum. on iki tane. Var ya, bunu on ikiden on iki tane fazla yumurta sığdırırsınız ama çevirmeniz azıcık sıkıntı olur işte. Elinize çevirmeniz lazım. on beş on altı tane yumurtası var. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Video sizin işinize yaradıysa like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi Facebook sayfamı da şu an üst tarafa bırakırım. Oradan da Facebook grubumuza gelebilirsiniz. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.